Allah Allah, bu adam bizi nereye götürüyor abicim ya? Babacımın kafası yaralı bir yandan. Allah Allah. Yoksa tekrardan veterinere mi gidiyoruz? Babamın durumu mu kötü? Babacım ölecek misin? Ne ölmesi Terminator? Ben iyiyim oğlum. Ölme falan yok. Hem kafamdaki yara da o kadar ciddi. Acıdı evet. Ciddi ama o kadar da değil. Terminator! Babamla ilgili öyle şeyler deme ölecek falan ya. Duygusallaşıyorum ben. Ölmez babamız bizim. Ay yaralara bak. Uf çok kötü ya. Harbiden nereye götürüyor bu adam bizi abi? Nereden bileyim ben Kaos. Allah Allah. Götürüyor işte bir yerlere. Ben de anlamadım. Normalde yaralı bir köpeğin taşınmaması lazım. Oynuyor. İster misiniz babacım iyileşmemiş olsun? Tekrar ameliyata girmek zorunda kalsın. İstemeyiz. Niye öyle şeyler istiyorsun Terminator? Ben istemiyorum lan aniyam. Yani lafın gelişi dedim abicim. Yani baksana bir yere götürüyor bizi. Arabaya doldurdu. Hep birlikte gidiyoruz ya. Nereye gidiyoruz? Ya çocuklar anlamıyorum ki ya. 2 aylık mısınız? Bekleyin 2 dakika. Mahmut'un vardır bir bildiği. Ha geldim çocuklar. Geldim. Bugün bizim için harika bir gün. Sizinle birlikte öyle bir yere gidiyoruz ki tahmin bile edemezsiniz. Terminator kafamı yalamayacaksın değil mi? Hani yalayacağım. Ne yapabilirim? Kafam buradan çıkıyor buraya oturunca. Nereye gidiyoruz Mahmut? Hey sakin olun çocuklar, sakin olun. Panikleyecek bir şey yok. Harika durumdayız. İnanmayacaksınız ama geçen getirdiğiniz para sayesinde çok büyük bir yatırım yaptım ve karşılığını aldım. Yatırım mı? İnsan kardeşlerim o parayı sen babamın tedavisini öde diye getirdi. Terminator ben bu adamı sevmedim. Isıracağım kafasını. Ya Tyson abi dur 2 dakika. Adamın bir lafını dinleyeydik ya. Ne durması abiciğim? Kesinlikle Tyson abim haklı. Biz o parayı alana kadar canımız çıktı ya. Sevgiye ben neler verdim. Ne verdin Terminator? Bedava almadık mı? Evet bedava aldık ama zor aldık. Mahmut rızkımızla oynuyorsun. Hey! Sakin olun çocuklar. Kafamın üstüne atlıyorsunuz. Sakin olun. Sakin ol. Jake senin bu oğulların deli. Çocuklar sakin olun. Parayı kazandım. Bir şey olmadı paraya. Sakin. Sakin olun. Parayı kazandım derken? Bir tanıdığıma verdim. Acil ihtiyacı vardı. Ve işini katladı. 1 milyon dolar oldu size 15 milyon dolar. Çocuklar acayip paramız oldu. Jack'in bütün tedavisini ödedim. Ayrıca bize yeni bir ev aldım. Taşınıyoruz keratalar. Taşınıyor muyuz? Ani ya. Katladın mı? Abicim katlamak ne demek? Yani parayı bir koymuş böyle 15 tane çıkartmış. Aniyam bak sen Mahmut'a. Sihirbaz mı? Aslan Mahmut. Ben de gözlükleri niye giydi diyordum ya. Allah'ım delireceğim. Mahmut efsanesin. Yeni ev ha. Yeni eve mi gidiyoruz Mahmut? Hayda çocuklar. Size de iyi haber veriyoruz, havlıyorsunuz. Kötü haber veriyoruz, havlıyorsunuz. Allah Allah. Ne deli hayvanlarsınız ya. Bir tek Jack akıllı. Aferin beyaz pitbull Jack. Bir tek sen akıllısın oğlum.
Kusura bakma. Senin ameliyat paranla birazcık kumar oynadık gibi oldu ama. Oğlum, riske atmaya değerdi. Karşılığında bir verip 15 almak büyük bir imkandı. Ben de kullandı. Önemli değil sahip. İnanamıyorum. Sonunda bu eski küskü evden taşınıyorsun ha. Çocuklar sesiniz çıkmıyor zaten, oturun. Çocuklar! Aa, kafamın dibinde. Havlayıp durmayın. Ne oldu, sesiniz kesildi bir? Aniyam, oyunun azizliği oldu sahip. Yeni evi duyunca heyecandan sesimiz gitti. Abicim havlıyoruz ama sesimiz çıkmıyor. Haklısın Terminator, sesimiz çıkmıyor. Yeni ev diyor lan. Yeni ev diyor, wow. İnanamıyorum. Allah'ım, Pitbull ailesi yeni ev gezmesinde ne kadar da heyecanlı ve güzel bir gün. Allah'ım çok mutluyum. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te yavru Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Ve bugün gördüğünüz gibi Pitbull ailesi harika bir yere gidiyor. Ayrıca ben Terminator'a yavru Pitbull demeye <laughs> devam ediyorum. Üstelik kazık kadar olmuşken. Arkadaşlar en son biliyorsunuz yavru Pitbull ve abisi Kaos zengin kız Sevgi'nin evine gitmişti ve ondan bir para almıştı. Böyle bayağı yüklü bir paraydı. Lakin karşılığında bizden bir söz falan istemişti. Şayet o aksiyonu ve manyak bölümü kaçırdıysanız hemen sağ üst köşeye kafayı patlatın. Ekranları kırın. Ondan sonra tamir masraflarını benden isteyin falan. <laughs> Oradan izleyin arkadaşlar. Çok efsane bir bölümdü. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bugün harika bir şey yapıyoruz ve Pitbull ailesinin yeni evini hep birlikte görüyoruz. Gördüğünüz gibi çocuklar çok heyecanlı. Babaları ise sakin sakin oturuyor. Jack artık ameliyattan çıktı. Pitbull ailesinin hayatı gayet düzene girmeye başladı. Bakalım Mahmut nasıl bir ev almış? Pitbull ailesini neler bekliyor? Hadi başlayalım. Allah'ım inanamıyorum. Sonunda demek her şey normale dönüyor. Abicim parayı katladıysa Mahmut, o zaman biz de sevgiye parasını geri ödeyebiliriz. Allah'ım ne kadar güzel. Borcumdan kurtulmuş olurum. Borç diye mi verdi Terminator? Elbette ki. Başka niye versin? Aniyam. Ona verdiğim sözü tutmak zorunda değilim. <laughs> Gerçi ona da yazık lan. Sadece arkadaşlık istiyordu. Aniyam. Yalnız abiciğim, etraf ne kadar zengin işi görüyor musun? Bayağı güzel bir yere gidiyoruz galiba lan. Oğlum Mahmut, senin kafanı yalamak istiyorum şu an. Az önce ısıracaktık abimle ama o bir kaza eseriydi. Biz senin babamın parasını harcadığını düşünmüştük. Lakin öyle yapmamışsın. Mahmut deli sürme. Abicim senin ev değil mi burası? Evet, benim ev. Aa, yakınımızda mı oturacaksınız artık? Çok güzel Terminator. Ben de eve dönmeyi düşünüyordum. Sizi sıklıkla ziyarete gelirim. Evet abicim. Bunu yapabilirsin. Hani neresi acaba? Burası mı? Ve şöyle dönelim.
Pekala çocuklar. İşte yeni evimiz. Nasıl ama? Bakın, bir garajı bile var. Böyle geliyorsunuz ve park ediyorsunuz. O paraları nereden getirdiniz bilmiyorum çocuklar. Lakin hayatımız kurtuldu. Hadi bir evi gezin bakalım. Ben mutfakta bir şeyler atıştıracağım. Hoppa. Demek burası ha Mahmut. Ulan gözlükler falan da yakışmış ha. Demek burayı aldın. Abicim, eve bakar mısınız? Mahmut burayı bizim için almış. Hem de abim Tyson'a çok yakında oturacağız. Tyson abi, seni istediğimiz zaman gelip görebiliriz. Evet, gerçekten de harika olmuş ha. Kaos, evi beğendin galiba. Evet abi, gayet güzel görünüyor. Acaba havuzu var mı? Vardır herhalde abicim. Baksana, havuz şeysi var. Ani ya. Bizim eski evde görmüştüm. Hatırlıyorum. Mutlaka burada da vardır. Gelin bahçeye bir bakalım. Vay be, güzelmiş ha ev. Havalı. Ben diğer taraftan dolaşacağım. Diğer taraftan mı? Olur. Aniyam birazcık eski bir ev galiba. Duvarları falan çatlamış ama. Güzel güzel. Aniyam, havuz var. Gördün mü abi? O kadar büyük değil ama. Güzelmiş lan bahçesi. Buraya kesin bize yeni evler falan alır. Şuraya dizeriz. Aniyam, mis gibi kullanırız. Şuraya bakın. Her yeri yemyeşil. Burası bizim yeni evimiz ha. Lady ve çocuklar görse kim bilir ne kadar sevinirler. Aa evet. Bak Lady sever burayı. O yeşillikleri sever. Aman Allah'ım. Kocaman bir saha var Terminator. Sağ mı? Ne sahası abicim? Ne sahası? Oha. Bahçesi büyükmüş lan. Çüş. Vay yavrum vay. Bizim evden bile büyük ha. Bu Mahmut illegal bir şeyler yapmış olmasın Terminator. Böyle bir evi nasıl aldı ya? Saçmalama oğlum. Asla öyle bir şey yapmaz Mahmut. Mahmut'un illegal işlerle ne işi olur? Babacım kusura bakma ama bu konuda abime katılacağım. Çünkü biliyorsun ki bizi dövüştürmüştü. Köpek dövüştürmek de illegal. Para için dövüştürüyordu. Evet. Mantıklı. Acaba Mahmut kötü bir işlere mi girişti? Yoksa Mahmut banka mı soydu? Yoksa cinayet mi işledi? Birisinin malına mı çöktü? Hepsi olabilir. Sahibime haber vermem gerekebilir. Çocuklar, çocuklar. Gelin bakalım. Bahçeyle oynamayı bırakın artık. Mangal yapıyorum sizin için. Gelin mangallarınızı yiyin. Bugün yemekte mangalda biftek var. Kesinlikle haber vermeliyim. Kesinlik.
Bir biftek mi? Biftek yapan bir insan suç işlemiş olamaz. Geldim insan. En büyük parçayı bana ver.
Vay adi Tyson. Asıl bana ver insan. Bana ver. Parayı alan bendim sevgilin. Bana ver. Ona verme.
Ya asıl bana ver. Bana. Terminator. Ben de oradaydım seninle. Ağaca işedik beraber. Daha doğrusu ben işedim. İnsan bana ver.
Aa çocuklar. Havlamayı kesin. Allah Allah. Durun. Hepinize yetecek kadar var. Sakin olun. Jake. Gel oğlum. Sen gel sen yaralısın. Senin şerefine düzenliyorum bunu, gel.
Vay be. Ne güzel. Ailemle tekrardan bir araya geldim. 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Oğullarım kocaman olmuşlar. Ve benimle birlikte yeni evimizde biftek yiyeceğiz. Aman Allah'ım. Her şey bitti. Sokak köpekleri beni öldürdü derken şu güzel sahneye bakın. Keşke anneleri de burada olsaydı. Keşke anne Pitbull da yavrularını görseydi. Lakin kendisi büyük bir saldırıda hayatını kaybetti. Bir Doberman saldırısında. Lakin bunu evlatlarıma hiç söyleyemedim. Hiç söyleyemedim. Onlar Husky'yi annesi sanıyor. Lakin anneleri Husky değil. Anneleri de bir pitbull. Onlar kırma bir pitbull değil. Hakiki pitbull.
Ya versene insan, Allah Allah. Versene oğlum lan, oynayıp durma. Ani yam ateş sıcak olmasa vallahi alacağım da elim yanabilir. Babacığım gel hadi.
Geliyorum Terminator. Geliyorum oğlum. Allah'ım. Keşke burada olsaydı. Siz yiyin. Ben birazcık şurada havuzun başında oturmak istiyorum. Çünkü rahmetli annenizin gözleri de bu havuz gibi maviydi. Ben özel eğitimliyim. Ver diyorum. Vermiyor ya bu. Ya baba bu insan... Ha. Baba? Ne oldu? Sen ağlıyor musun? Yok oğlum, ağlamıyorum. Hadi sen de kardeşlerinin yanına git. Biftek ye. Yok yok, sen ağlıyorsun. Bir şey var. Yok diyorum oğlum. Yok diyorum. Allah Allah. Hem şimdi bırak beni. Ben yaralıyım ya. Ondan kafam gidiyor geliyor. Bir şeylere takılmıştır kafam. Yani beni düşünme. Git etini ye. İyi o zaman. Ben gidiyorum. Ya bu da vermiyor vallahi, ısıracağım şimdi ha. İnsan. Bak benim tersim pistir ha. Kardeşlerime benzemem. Ver lan eti. Allah'ım. Bir gün bu gerçeği yavrularıma söylemem gerek ama nasıl söyleyeceğim? Annelerinin husky olmadığını, has ve has bir pitbull olduğunu nasıl söyleyeceğim? Sizce söylemeli miyim? Yorumlarınızı bekliyorum. Sizce gerçek annelerini öğrenmeye hakları var mı? Yoksa onları böyle mutlu mesut mu bırakmalıyım? Hiç söylemesem daha mı iyi? Bilemiyorum.
Yaram da acıyor zaten. Allah'ım, hem mutlu hem de hüzünlü bir bölüm oldu. Lakin bölümün sonuna geldik. Bilmiyorum. Oğullarıma gerçeği anlatmalı mıyım?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Beyaz Pitbull Jack ve onun efsane ailesi yeni evlerine taşındı. Yalnız yavru Pitbull'un hayatı demedim çıkışta, gördünüz mü? <laughs> Beyaz Pitbull Jack'in ailesi dedim. Çünkü gördüğünüz gibi arkadaşlar bu aileyi bir arada tutan Beyaz Pitbull Jack'ti. Daha öncesinde yavrular dağınık bir vaziyetteydi. Beyaz Pitbull Jack aileyi bir arada tutmayı başardı ve gördüğünüz gibi çok da uzak olmayan Tyson'a da yakın bir yerden ev aldılar. Artık burada yaşayacak Pitbull ailesi. Muhtemelen Lady ve çocuklar da buraya gelecek. Her şey çok mutlu görünüyor. Lakin Beyaz Pitbull Jack gördüğünüz gibi az önce ağzından çok büyük bir sırrı bizimle paylaştı. Arkadaşlar, Pitbull'ların annesi Husky değil, gerçek bir Pitbull'muş ve maalesef ki bir Doberman saldırısında ölmüş. Beyaz Pitbull Jack şu an bunları daha yeni yeni hatırlamaya başladı. Biliyorsunuz ameliyattan çıkmıştı. Sizce söylemeli mi? Gerçeği öğrenmeyi yavrular hak ediyor mu? Ne düşünüyorsunuz? Siz olsaydınız <laughs> söyler miydiniz? Yorumlarınızı, bu saçma oldu ama sonuçta Pitbull değilsiniz lan. Böyle bir şey yok. Unutun bunu. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Daha fazla video için video beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hazır mısın sahtekar? Toprak geliyor. Aa, ben toprak sevmem. Anahtar severim. Lamborghini benim olacak. Vuracağım kırbacı. İyav. Sen bir Lamborghini'ye ancak iki şekilde sahip olabilirsin. Ya rüyanda ya da oyuncağında. Hatta oyuncağını bile alamazsın. Sen aziksin. Gel bakalım. Oh my god. Güzel. Israrcısın demek. Lakin altındaki Lamborghini. Başa baş mı geçecek lan? Oh my god. Proto neyse sağlam bir araba. Lakin önemi yok arkadaşlar. Bu yarış benim olmalı. Gerçek olduğumu herkese ispat edeceğim. Yorumlarda bile bazen görüyorum sen sahtesin diye. Arkadaşlar, gerçek olmadığımı düşünen varsa oh my god, bu uçuşu yaptıktan sonra yarışı kazanırsam kesinlikle gerçek olduğuma inanırsınız. <laughs> Oh my god. Geliyorum. Geliyorum sahtekar. Geliyorum. Yarışı kazanacağım. Ve işte. Böyle bir yerden anca Ronaldo toparlar. İnandınız mı? Oh my god. Oh my god. Yendi beni.